Böyle ben işte benim tepkim aynı böyle. Cidden böyle mi dedim ben? O dedi böyle bilerek mi yaptın dedim. Niye bilerek? Herkese merhaba arkadaşlar. Kaşiftim YouTube kanalından herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Sevgiler arkadaşlar ama Bobran bu yüksek enerjisini gerçekten gezi ihtiyacında da ihtiyaç duyuyoruz gece anında.
Hocam %50'sini ben karşılıyorum gezi ihtiyaçlarımızın arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar toplanmamızın sebebi şu an bu videoyu çekiyor olmamızın ve sizin yarın bir gün bu izleyecek olmanızın sebebi 2019 Ağustos ayında gerçekleştirdiğimiz Büyük Avrupa Turu'ndan kısa notlar vermek. Avrupa turumuzu nasıl gerçekleştirdik? Yaparsınız dediler, yapamazsınız dediler. Bazıları içimizden inanmadı, bazıları inandı. Tam teşekkül bir şekilde gittik.
Evet.
22 günde 12 ülke gezdik ve kaç kilometre yaptık hocam?
13.500 kilometre.
Kilometrede Avrupa turumuzu tamamlayıp geldik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz 4 arkadaş 2015'ten, yani gerçi çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var. 2015'te bunu resmiyete döküp sosyal medya ayaklarıyla sosyal medyaya girişimizi sağladık. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerdeki tecrübelerimizi sizlere aktardık. 2019 Ağustos ayında gerçekleştirmiş olduğumuz Avrupa turundan işte kısaca bilgiler vereceğiz. Korsan Hocam, o teknik bilgiler sizdeydi sanırım.
Evet, yani burada notlarımızı aldık az önce.
Evet. Saatte kaç kilometre hızla hareket etmişiz hocam?
<laughs> Tamam, şaka bir yana yalnız Avrupa'da biz 2019'da Avrupa turumuzu yaptığımızda toplam yaptığımız kilometre 13.500 kilometrede.
<laughs> 500 kilometre, evet.
Avrupa'da gerçekten bir yıldız çizmişiz neyse rota olarak bunu haritaya döktüğüm zaman.
Aynen. Yıldız projesi olarak bunu adlandırdık arkadaşlar.
Evet, 23 günlük bir programda günlük 586 kilometre yol yapmışız.
Maşallah.
Yani bu günümüzün tamamı yolda geçti gibi düşünebilirsiniz ancak öyle değil. Geceye denk getirip otobüs yolculuklarını geceye denk getirip günü de o şekilde değerlendirmeyi planlamıştık.
Saatte kaç kilometre? Saatte kaç kilometreye denk tekabül ediyor hocam?
Saatte 24 kilometre yol yapmışız yani Avrupa'da.
Maşallah.
Tabii çantası sırtında gezginler olarak bu bizim için hiç de kolay olmadı ama
Evet.
gerçekten lezzeti hala damaklarımızda olan bir Avrupa turuydu.
Mükemmeldi. Mükemmeldi.
Bu 12 ülkeyi söylemek kolay ama harita üzerinde çizdiğimiz zaman da gerçekten Avrupa'nın yıldızı şeklinde bir rota çizmişiz.
Çizmişiz, evet.
Kuzey Avrupa'ya, Kuzey Avrupa'dan Batı Avrupa'ya, Batı Avrupa'dan Doğu Avrupa'ya gerçekten güzel ama tabii ki her süreç bu kadar kolay işlemiyor.
Batı Avrupa'dan.
Vize sürecinde yaşadığımız bazı sıkıntılar vardı. Onlardan Mustafa bahseder misin birkaç tanesinden?
Arkadaşlar vize süreci herkesin bildiği gibi o kadar çok zor bir şey değil. Vizeyi gayet kolay bir şekilde alabilirsin ama biraz uğraştırıcı, sadece biraz uğraşmanız lazım. Finlandiya kuralını herkes bilmesi lazım.
Evet, evet.
Otel rezervasyonu ile ilgili biz sıkıntı çektik. Onlara kısaca değinmek istiyorum.
Aklıma geldikçe gülesim geliyor benim.
Otel rezervasyonu Booking üzerinden yapıyoruz. Biz Schengen vizesi çıktıktan sonra zaten onu otomatikman iptal ediyoruz. Ben 10 kişilik, ben İstanbul'da olduğu için ben yakından ilgilendim. Otel rezervasyonu ben yaptım.
Evet.
10 kişilik yatakhaneye 3 kişi ben Kortun ve Celal'i yerleştirdim. Ama 10 kişinin geri kalanını ben hep erkek diye biliyordum. 10 kişilik yatakhanede 7 tane erkek, 3 de biz erkek 10 kişi diye biliyorduk. Beni şeyden aradılar, konsolostan aradılar. Kortun'a ulaşamamışlar. Celal'e de ulaşamamışlar. Beni aradılar. Ben kaldırdım gayet sakin bir şekilde. Mustafa benim evet. Bana dediler ki İtalya'da hangi otelde kalıyorsunuz? Ben dedim ki İtalya'da Watson otelde kalıyorum. Kaç gün? 2 gün konaklayacağız. Ben hemen oradan telefondan PDF'den açtım. Hatırlamıyorum çünkü 22 günlük süreçte 12 ülkede rezervasyon yapmışım. Hangisinin nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Hem telefondan baktım, söyledim. Çok iyi. Peki dedi 10 kişilik yatakhane mi yaptınız? Evet. Kim var dedi yatakhanede? Dedim işte 7 tane erkek var dedim. 3 de biz toplamda 10 kişi yapıyoruz dedim. Ondan sonrasında dedi yani başka kimse yok mu? Dedim yok. Yani siz bana dedi ki ondan sonra kadın sizin yapmış olduğunuz rezervasyonda 10 kişilik yatakhanede 7 tane bayan ve 3 erkek sizlersiniz dedi. Böyle mi ben işte benim tepkim aynı böyle. Cidden böyle mi dedim ben? O dedi böyle bilerek mi yaptık dedim. Niye bilerek yapalım? Hiç haberim yok. Ben öyle bir şey yapmadım dedim. Ondan sonra
Yani o zaman kadınlar yatakhanesinden yer ayırtmışız aslında biz.
abi kadınlar yatakhanesine yer atmış. Ben hiç okumadım. Bir de siz bunu hocam böyle bir şey kesin yok.
Burada bilinçli hareket olabilir mi acaba?
Bilinçli hareket olsa ben gruba attım. 4 adamız, hiçbiriniz okumadınız mı? Orada koskoca yatıyor. O 10 kişilik yatakhanede 10 kişilik kadın yatakhanesi 3 erkek yer ayırtmış.
Evet, orada bizim de hatalarımız var gerçekten.
Kadın bana bunu deyince ben çok şaşırdım. Bir de ben bilerek yapmadığım için gayet doğal tepki verdim. Ama bir de bu arkadaşlar kesinlikle red sebebiymiş. Yani Kortun hatta kendi kimliğini de koymamış. Komple biz bütün evrakları hazırlamışız.
<laughs> Ben kimliği de koymam. Vize başvurusu yapıyoruz.
Kimlik ilk konulması gereken kimlik.
Kimlik yok içinde. <laughs>
Kardeşim Allah razı olsun kimliğini koymamış. Red sebebi red yiyorduk az kaldı.
Evet.
Onu da hemen ben zaten PDF'ini gönderdim. O kadın Booking'teki kadın rezervasyonunda da öyle bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Yani tamamen red sebebi, hatta kadın siz ilk başvuru yaptığınız için kesinlikle dedi iyi niyetiniz ol. Ben kesinlikle bilmiyorum dedim zaten. Red sebebi saymadı ama siz buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle red sebebidir.
Yani şanslıyız biraz bu konuda.
Aynen. Bir de biz sık ince dokuduk, sık eledik arkadaşlar. Plan projemiz gayet mükemmel bir şekillerde. Onları da biz PDF'lerini ekleyeceğiz videonun altına. Oradan bakabilirsiniz.
Evet. Peki sana şeyi soracağım. Şimdi Avrupa'daki bu kadar 13.500 kilometre yol yapmışız. Bu yollarda kullandığımız otobüs seyahatlerimiz var.
Bayağı yapmışız.
Bunlarda bir firma var. Flixbus diye.
Flixbus.
Bununla ilgili memnun kaldın mı sen Flixbus'tan?
Meşhur.
Ne düşünüyorsun?
Hocam ben hiçbir şekilde memnun kalmadım. Rezil bir iki katlı çift şoför gidiyorlar. 12-24 saat adamlar yolculuk yapıyor. Tuvalet içinde yok zaten.
Evet.
Adamlarda öyle bir sistem var ki burada durak mesela. Hilmi kardeşimin evi durak mesela. Adam buraya geliyor 5 dakika bekliyor. Kapatıp kapıları gidiyor. Kortun geldi mi? Boprak geldi mi? Öyle bir şey yok. Yani Türkiye'de oluyor mesela.
Evet.
İlk sizin ismi okuyorlar, arıyorlar. Türk kontrol kesinlikle Avrupa'da öyle bir şey yok abi.
Kontrol ediyorlar sürekli.
Ona kesinlikle dikkat edin.
Ve şey de yok yani hiçbir ikram, su vesaire ıslak mendil de yok.
Yok. Ama artı olarak 200 megabaytlık bir internet veriyorlar.
Evet, internet var, Wi-Fi'si var.
<laughs> Aynen.
Bir şunu söyleyelim. Avrupa'daki gerçekten ulaşıma biraz ucuz ama Türkiye'deki ulaşım ağının kalitesi gerçekten iyi, bunu söylemek lazım.
Değil. Aynen. Onu kesinlikle söylüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bir de aklıma şunu geldi. Şimdi biz 22 günlük 12, 22 günlük süreçte 12 ülke gezdik ve birçok anıları biriktirdik. Egzotik bilmem neler yaşadık. Çok acayibeler.
Evet.
San Marco meydanda yattık. Floransa'da tepede güneşi doğurduk falan derken. Şimdi aklım sayılmakla bitmez.
Saymakla bitmez yani açıkçası.
Aklımda benim en çok beni şey yapan, heyecanlandıran ve çok unutmadığım bir anımı anlatmak istiyorum. Portekiz'de indik arkadaşlar. Akşam orada uyuyacağız. Tabii biz gezgin olduğumuz için sırt çantamız, tulumumuz falan her şey var. Biz dışarıda yatacağız. Şimdi ben beton, Portekiz o mevsim neydi hocam? Hatırlıyor musun?
Yaz, Ağustos ayında yazın.
Ama soğuktu orası.
Ama havası soğuktu evet biraz.
Hava soğuktu.
Gecesi soğuktu.
Gecesi aşırı derece soğuktu.
Serindi yani evet.
Uyuyacağız. Beton üzerinde uyuyamayız. Karton arayalım dedik. Celal'le karton aramaya başladık. Celal'le karton arıyoruz arıyoruz. Abi koskoca caddede hiçbir yerde karton yok. Nasıl bir memleket ben anlamadım. Celal dedi ki abi çöplere bakalım. Kartonu orada buluruz.
Aslında iyi bir memleket yani değil mi?
İyi de işte bizim Türkiye'de karton, her taraf karton olduğu için Celal dedi ki çöplere bakalım karton için.
Evet.
Dedim abi çöplerle uğraştırmanın anlamı yok. Koskoca kaşiftim çöplerden karton ne gezer falan. <laughs> Ulan tamam bakalım dedim ben kesin çöplerde karton buluruz. Abi çöpleri kurcala kurcala karton yok. En az bir 5-10 tane çöpü baktık arkadaşlar karton yok. En son ben tam ümidi kestik abi. Kartonun yanına gidiyoruz. Baktım sağda 3-5 tane karton yığılmış böyle. Metro durağının orada. Demir korkulukların orada. Abi baktım. Dedim Celal gel abi karton buldum. Kartonu bir kaldırdım abi. Altta ayyaşın biri yatıyor, tamam mı? Ulan Celal dedi ki karton al. Ben dedim ki abi karton alalım. Adamda fazlasıyla karton var. Celal diyor, Celal vicdan yapıyor. Almayalım abi. Adamın fazladan kartonu var işte. Alalım diyorum. Celal almayalım dedi. Orada biz ne akılsız adamın kartonunu almadık. Gittik betonda <laughs> yattık.
Yani komik.
Uyuyamadık da.
Evet.
Acayip bir olay geçti. Koskoca Portekiz'de arkadaşlar karton bulamadık yani. Oraya lütfen kartonunuzla veya tulum almamadık. Az önce tulum aldık dedim de tulumlarınızı almayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Senin hatırında kalan unutamadığın bir olay.
Ben de şundan bahsedeyim. Yani ilk başta daha tecrübesiz olduğumuz anlarda Roma'ya indikten sonra bizim Roma'dan sonra aslında planımıza bir de İsviçre dahildi biliyorsun.
Evet.
İsviçre'de ben biletleri ben aldım internet üzerinden.
Meşhur Flixbus'ta evet.
Roma'dayken biletleri aldım uygulamadan. Tabii biz otobüsü beklerken yanlış bir istasyonda bekliyormuşuz. Yani bundan habersiz tabii ki. İnsanlar geliyor bize soruyor buradan mı kalkıyor diyor otobüs mesela. Venedik'e gidecek veya ne bileyim Bologna'ya gidecek.
Biz de oranın yerli halkı gibi onları yönlendiriyoruz.
Biz de orada insanlara yönlendiriyoruz. Tabii evet buradan gidecek falan diyoruz.
Siz otobüs buradan kalkmıyor. Diğer istasyon terminalden kalkıyor falan diyoruz.
<laughs> Evet. Tabii bizim saat işte örnek veriyorum 15'te falandı hatırlıyorsam.
Öyle.
15 oldu, 15.30 oldu. Ya soruyoruz acaba falan gelmedi.
Gelen her otobüse biz soruyoruz. Buradan mı geçiyor? Adam diyor ki o da bilmiyor herhalde.
Evet.
Evet falan bir şeyler diyor. Biz de tam anlamıyoruz falan filan.
Yani neyse biz artık birkaç iki saat falan geçti otobüs saatimizden. Biz artık gerçekten anladık otobüsü kaçırdığımızı. İsviçre güzergahımızı o yüzden kaydırmak zorunda kaldık. Buradan da şu mesajı vermek istiyorum. Yani evdeki plan çarşıya hiçbir zaman uymuyor sözünün bir göstergesi oldu ama hiçbir zaman kurduğumuz plandan vazgeçmedik.
Ve arkadaşlar dünya bir kitaptır ve seyahat etmeyenler sadece bir sayfasını okur diyerekten size tüm sayfaları karıştırıp okumanız ve notlarınızı kesinlikle almanızı tavsiye ediyoruz. Ve buradan Kıbrıs'ta Beşparmak Dağları'nda Avrupa yapan Celal Murat Gözükçü kardeşime ve bizimle birlikte Avrupa anılarını yaşayan, bu duyguları tadan, kendisi de burada olsaydı zevkle dinleyeceğiniz kardeşimize kucak dolu sevgiler gönderiyoruz.
O zaman Beşparmak Dağları'nda vatani görevini yapan. Selamlar.
Selamlar.
Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Değerli tüm KAŞİF TİM takipçileri, şu an İsveç Stockholm'dan hepinize selam gönderiyoruz. Uzun bir yolculuğa çıktık. Daha dün gibiydi. Ama her şey bir ilk adım atmakla başlar. Şu an 12. ülkemizde Stockholm'dayız. Her şey çok güzel. Değerli arkadaşlarımızın fikirlerini de alalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava burada hala aydınlık. Şu an an itibariyle saatimiz kaçı gösteriyor?
Saat şu an 9.30'u gösteriyor.
Aynen.
9-9.35 civarı. Hava burada kararı, daha hala aydınlık. Kuzey Avrupa'dan sizlere kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz.
İtalya Roma'ya indik. Oradan Avrupa'nın en batısına geçtik, Portekiz'e. Daha sonra tekrar Doğu Avrupa'ya geçip Polonya'ya, Polonya'dan tekrar Avrupa'nın kuzeyine geçtik. Yani bizi yıldız çizdik mi beyler?
Aynen öyle.
Aynen.
Avrupa'nın yıldızını ve tüm Avrupa'yı hemen hemen gezmiş saydık. Ve dünyada eminiz ki bu rotayı çizen ilk Türk ekibi biziz yani. Başka daha önce hiç yok.
İlk Türk öğrenci ekibi diyelim ya. Bu kesin olur bence.
Aynen. %100 kesin olur.
Aynen.
Evet.
Sağlıcakla kalın, yola çıkın.
Sağ